Ece. Ece hadi. Elif. <laughs> Aa, Elif koparacaksın ama çekme öyle. <gasps> Kopardı.
Oh no.
Arkadaşlar Ece hasta oldu. Elif de biraz öksürüyor. Ececiğim ne oldu sana?
Bazı var.
Boğazın ağrıyor. Dondurma mı yedin? Doktora gittik. Ne verdi doktor sana Ece? Hı?
Var.
Ece'ye buhar verdi arkadaşlar. Şimdi biz ona buhar yapacağız. Elif sana da yapalım mı? Öksürüyorsun. Ha? Elif'e de yapalım mı? Ececiğim. Aa, Elif ne oluyor? Niye öyle yapıyorsun?
Ben de bu.
Hadi Ececiğim. Ece lütfen. Ece lütfen. Yapar mısın buharını? Hadi. Hadi Ece. Ece hadi. Elif. <laughs> Aa, Elif koparacaksın ama çekme öyle.
Oh no.
Kopardı. Elif ne yaptın yine? Bak kopardın. Durun şimdi onu takayım arkadaşlar. Dur dur Ece dur. Koparacağım. Tamam dur. Ece <laughs> ama anneciğim bak kardeşim bunu kopardı. Şimdi takamıyorum onu, başka maske getirmek zorunda kaldım. Bunu da bunu koydum. Bu koptu. Kaldı maske. Şimdi onu takar mısın buraya? Hadi. Hadi Ececiğim. Tak onu. Tak lütfen. Kendin tak. Nasıl çektin? Hadi bakalım. Bir daha da öyle çekmeyin. Tamam mı? Hadi şimdi Ece sen göster kardeşine örnek ol, nasıl takıyorsun? Hadi Ece lütfen.
Takmayacağım.
Ece lütfen. Hadi Ececiğim al ne olur kardeşine örnek ol. Hadi tak onu. Bak. Bak ablan nasıl takıyor. Sen de öyle takarsın, tamam mı? Elif. Aa Elif. Yapma böyle ama Elif. Hadi Ece. Hadi bak çalıştıracağım onu bak. Taktın mı?
Hayır.
Ececiğim nasıl takıyorsun? Böyle takıyorsun. Unuttun mu? Hep takıyoruz. Bak böyle. Gördün mü? Hadi şimdi sen de tak. Elif hadi lütfen. Bak ablam taktı ama hadi sen de tak lütfen. Tut. Tut. Tak hadi tak. Aa Elif niye atıyorsun ablanın üstüne? Bak ablan ne güzel taktı. Hadi lütfen. Çekme onu lütfen. Çekme bunu da. Bak onu kopardın. Lütfen Elif alır mısın? Hadi. Hadi al. Al. <laughs> Bu da kopacak Elif. Elif. Aa, kopmadı. Elif lütfen yapma artık. Lütfen Elif. Hadi tak Elif. Ama Elif lütfen. Bak ablan ne güzel yapıyor. Bak yapıyor ablan. Elifciğim iyileşirsiniz. Bak doktor ne dedi? Hadi Elifciğim. Hadi takıyor Elif. Hadi Elif takıyor. Elif takıyor. Evet. Bakın arkadaşlar Elif beni dinliyor. Ablasını gördü. Elif de takıyor. Hadi bakalım. Takamadın mı? <laughs> Bunu da koparacaksın anneciğim. Hadi. Gel. Anne yardım etsin sana. Aa, tut onu sen. Tut onu. Evet, taktık. Şimdi Elif'inkini de çalıştıracağız. Evet, Elif'inki de çalıştı.
Elif, iyileşiyor musunuz? Evet, aferin. İkisi de beni dinliyor ve iyileşecekler.